Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber peynir yapacağız. Tencereme 4 litre kadar sütü aldım ve kaynamasını bekliyorum. Bakın yukarıya doğru kabarmaya başladı. Sütümüz kaynamak üzere. Şöyle bir kaynasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sütüm kenarından kenarından kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynayan sütle peynirimizi yapacağız ve hemen tüketeceğiz. Beklememize gerek kalmayacak. Bakın bir çay bardağı sirke var. Hemen sirkeyi şöyle sütüme boşaltıyorum. Sütümüz kesilecek ve peynirimiz oluşmaya başlayacak. Bakın hemen oluştu. Berrak bir peynir altı suyu çıktığı zaman sütümüz tamamen kesildi demektir. Ocağım şu anda yarım açık. Taşırmayalım ve şöyle kenarından 1-2 dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Bakın kaynıyor. Peynirim yeterince kaynadı. Şimdi ocaktan alıyorum. Şöyle bir süzgeç üzerine peynir bezim var benim. Şöyle bir tülbende peynirlerde kullanıyorum. Üzerine aldıktan sonra hemen peynirimi tencereden alıp bezimin üzerine ilave ediyorum. Bakın tek seferde aldım. Şöyle onu şimdi güzelce sıkıştırıyorum ve üzerine baskı koyacağım. Düzgün bir şekilde olması için güzelce sıkıştıralım. Şöyle bir porselen tabak koyduktan sonra ya da şöyle iyice baskı olsun. Şöyle su dolu bidonun üzerine ilave ediyorum. 1 saat fazla değil, çünkü fazla bekletirseniz peyniriniz sert olur bu sefer. Bu şekilde 1 saat bekletiyorum. Peynirimi baskıdan aldım, dilimlere ayırdım ve şimdi kavanozuma koyacağım. Salamura yapacağım. Hemen şöyle bir kavanoz alıp içerisine peynirimi ilave ediyorum. Şöyle sallayalım ki güzelce yerleşsin.
Hemen üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzunu ilave ediyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanın. Ve peynir altı suyumuzdan ayırmıştım. Peynir altı suyunu da ilave ediyorum. Eğer peynir altı suyu ayırmaz ise ya da unutursanız normal su ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, peynirim hazır. Kapağını da kapatıyorum ve dilediğiniz zaman tüketmeye başlayabilirsiniz. Öyle beklemeye falan gerek yok. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.